Ölüm rengine bürünmüş bir Ahmet Erhan portresi gibi dolaştım kendi kıyılarımda. Yalnızlığı çileden çıkaracak kadar yalnızdım. Elimi düğümledim ayağımla. Bir çağdaş ve Müslüm olarak kendime sığındım. Yenilgim de bu kadardı, boğulmalarım da. Bütün aşklarım çoğul çıktı. Neden ve nasılsa. Bir sevenimi aradım o derin ücralarda. Yoktu. Konuştular. Onlar hep konuşurlar. Çoktular. Kum tıkadım kulaklarıma. Bütün aşklarımı yalnız bıraktım. Kendi çoğulluğumda. Şimdi tekil bir yaban gibi dolanıp duruyorum yollarda. Yok ki sevenim. Var mı sevenim? Çoktan gömüldüğüm o uçurumda ışık kusarak bekledim. Alkolün verdiği ayazda sanki yoktum. Bir hiçtim. Yalnızlığımla vardım. Denizimin kıyıları hep çoğuldu. Kendimdim. O kadardım. Tebdil gezdim ölümün uçurumlarında. Çoktum. O kadardım. Dizüstü oturup denizime baktım. Ayna değildi. Azı yok bir suydu. Yalnızlığımla vardım. Işığım beni bıraktı artık. Ateş böcekleri topladım karanlığıma. Aklımı bir toplasam bitecek son isyan. Ne? Yenilenler hep bilir. Var mısın yok musun sorusu hep bellidir, yanıtı yoktur. Ölümüne bağırıyorum. Gelecek isyan, gelecek isyan. Yenilgime bir inansam, çağdaş ve devrimci olarak gün ışığı görürdüm. Sevgili dünya, her şey çünkü bir içim su. Her şey çünkü bir içim su. Ve denizse bir cigara içimi uzaklığında. Sanki hayatın dipnot evresindeyim ve ne çok yaşlıyım. Kuru otlar fışkırıyor her yanımdan. Bir elimde ateşi, bir elimde suyu tutsam. Her ölüm kendini bekler. Bir yarasanın ömrü kadar yaşadım. Sahi, sahi bir yarasa ne kadar yaşar? Işığım söndü, kalbim dindi. Bir anka masalıydı yaşadığım. Sondum, sonuncuydum. Yalnızlık ancak bu kadar taşardı. Fışkırırdı bazen. Öyleydi. Ve usulca akardı kalbimden. Olsa olsa ömrümle yaşıttı.
Beni yalnızlığımla vurdular o gece vakti. Kalbimi suyla yudular o gece vakti. Öldüğümü bile söylemediler. Bedenime sözüm vardı bir şafak üzere. Alnımı kumla ovdular o gece vakti. Tenimde ışıyan bir ışık çiçeği. Bu kadar yoracağını bilmezdim. Sevgilim, benimle yıka ellerini. Mesela alfabenin on dördüncü harfinde ölmek, yarım kalmış bir ansiklopedinin sayfalarında kalmak. Adamım, kendini kıran vidal kadar yalnızım. Ne kadarsan öyle gel kabulüm. Sayım suyum çok. Ben öleyim ücralarda ey şehir uleması. Siz tıpış tıpış yaşayın. Adada şehirli bir yarasayım. Gün yüzü görmemiş ömrüm hep derinlere kaçıyor. Kalemim gitgide sararıyor. Yalnızı ve yazığıyım bu dünyanın. Mağrur bir komutan kadar mazurum. Ellerime söz geçirmekten caydım. Yalnızlığımın beş bin nüsha kopyasını çıkardım. Tanrım, Tanrım çayı demledim. Daha önce hiç bu kadar ölmemiştim. Daha önce hiç bu kadar ölmemiştim. Erhan gidiyor, haydi bakalım. İyi de yalnızlık yerinde duruyor. Ölüm, acı. Bari, bari ben yazdığımla kalayım. Ey yarasa, ölüm yarasın sana. Tanrım.